Sizlerle birlikte buradan seçelim bir tane. Güzel bir kalem. Hoppa.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte bu sandığımızı açacağız. Yalnız ondan önce şu kolumu böyle yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben tetanoz hastası oldum. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Ve kolumu hala da birazcık ağrıyor, sızlıyor yani. O yüzden bunu böyle yapmak benim için daha iyi olacak arkadaşlar. Bugün sandığı karıştıracağız. İçinden okul, biliyorsunuz ki üç gün sonra benim okullarım başlıyor. sekizinci sınıflar. Ve o yüzden okul için beğeneceğim, isteyeceğim bir şey olursa onları alacağız ve dediğim gibi bugün ilk defa kanalımda, Tuana Zeybek kanalımda sizinle birlikte bu sandığımı açıp karıştıracağım. Bu arada arkadaşlar Instagram'ım Tuana Zeybek Official. Orayı lütfen takip edin. Çok yakında oraya süper çekilişler, anketler en yakın zamanda gelecek. Şimdi hemen arkadaşlar başlıyoruz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi açıyorum o zaman. Ya bu arada her şey çıkabilir. Neden Tuana diyorsunuz? Çünkü buraya Eflin karıştırıyor, Eflin'le Beril karıştırıyor. Yani gerçekten her şey çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bir an önce başlamak istiyorum. İlk öncelikle normal şeyler var burada. Defterler. Bunları birazcık geçiyorum. Şöyle. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Çok bu konumu zorlamayacağım. Bunlar zaten videolarımızda var. Yani başka ne var? Dakika bir gol bir. Burada ne var arkadaşlar? Burada ne var? Bu arada gerçekten bunu ben olduğunu bile bilmiyordum. Buradan bebek çıktı. Bebek bir kırtasiye malzemesi mi? Hiçbir fikrim yok. Yani böyle şey. Böyle kalemler var. Bu kalemler çok tatlıymış bu arada. Ben bunları unutmuştum mesela. Böyle stabilolar var. Ya burada çok şey var da arkadaşlar. Bakın böyle. Burada kalemler var. Böyle bunlar çok tatlıymış. Küçücük küçücükler. İşte böyle kalemlikler var. Bu güzel. Bu gerçekten güzel. Bunu belki alabiliriz ama yok, boş verin arkadaşlar. Şu an buna da ihtiyaç yok. Yani bakın burada çizilmiş şeyler var. Mesela bu ne? Bunu yaparken aklımdan ne geçiyordu çok merak ediyorum arkadaşlar. Allah e, akıl fikir versin diyorum. Geçiyorum. Vay! Arkadaşlar, şunlara bakın. Aa! Bak sen. Bunu alalım biz. Bunu biz alalım arkadaşlar. Küçük fosforlu seti kalemleri. Fosforlu seti kalemleri. Evet, çok lazım oluyor bunu biz. Çaktırma. Şimdi Eflin falan çıkar, uğraşamam arkadaşlar. Vallahi kafam kaldırmıyor artık benim Eflin'e. Çok çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar Eflin'e lütfen söylemeyin. Yani çünkü onun çıkarsa şimdi biliyorsunuz ki Eflin çekilmez bir çocuk. Onunla baş olmaz.
Wow ya, buna bakalım mı? Bu çok güzel arkadaşlar. Şey bu neydi? Duvar duvar için e, resimler. Şunlar bakın çok tatlı. Bakar mısınız? Bu resimler çok retro arkadaşlar. Bunu ben yeni odamda tasarlarken size kullanacağım. Bu arada biliyorsunuz ki yeni ev yaptırıyoruz. Yeni bir villa yaptırıyoruz. Oranın düzenleme videoları, oranın ev alışverişi videoları, oraya IKEA alışverişleri yok, A V M alışverişleri, hepsi bu kanalda ve Sevimli Kardeşler T V kanalımızda sizleri bekliyor olacak. Ev vlogu çekmiştik. Evimiz e, inşaat haliyken, eve boyalıyken. Şimdi çok güzel camlar takıldı ve ne oldu anne? Bir şeyler daha olmuştu.
Evet, daha güzel bir sürü şeyler yapıldı. Onu çekeceğiz yakında. Bir hafta.
Tavan şeyi olmuştu.
Aynen bir hafta on gün sonra Sevimli Kardeşler'e çekeceğiz.
Yeni bir video gelecek, o yüzden çok söylemek istemiyorum şu anda. Burada küçük bir kalem seti var arkadaşlar. Buna lazım yok çünkü orada ondan var masamda. Ee, bu arada ben bunu... Oh. Arkadaşlar mutasyon geçiren tabii ki kırtasiye malzemelerinin arasında eşyalar da var. Yani ee, ben şu an ilginç şeyler arıyorum. Bana işime yarayacak şeyler arıyorum arkadaşlar. Bunlar klasikler. Ben yazın burayı temizledim. Fakat yine yine okullar açılma arifesi burası yine ay salı pazarı gibi oldu yani arkadaşlar. Siz inanır mısınız? Gerçekten hani her okul açılma şeysinde bu, buralar salı pazarı gibi oluyor. Bu defter de çok tatlı ama ne bileyim çok gerek yok diye hissediyorum ben şu anda böyle şeyleri. Bu güzelmiş ya. Baksanıza dergi kapağı gibi arkadaşlar. Tatlıymış. Bunu bir ben kenara koyayım, bunu düşünürüz arkadaşlar. Ama avokadolu var ya. Buna gerek yok arkadaşlar. Çünkü neden? Arkadaşımla ikimizin var avokadolu defteri. Aa, bu da çok şıkmış. Bunları artık liseye saklıyoruz. Bunlar artık liseye. Böyle bir şey var. Ee, sulu boya setimiz. Burayı birazdan kamerayı yakınlaştırıp öyle çekeriz. Çünkü orayı ben e, organize etmiştim. Size gösteririm zaten. Böyle silgi setleri var arkadaşlar. Evet. Sonra yine böyle hologramlı defterler var. Böyle bir defter var. Bunu şey A yüz birden almıştık okul alışverişi zamanı. Böyle. Ay! <laughs> Burada çok <laughs> Bunun bize hikayesi farklı ama şu an anlatmayayım. Anlatılmaz çünkü. <laughs> Sekreterlik. Bunun bir şarkısı da var da şimdi olmaz burada. Böyle bir yine sekreterlik. Oo, böyle tatlı bir sekreterlik. Böyle tatlış bir ajanda. Ajandalara bakmamaya çalışıyorum. Ajandalar çok güzel fakat benim ajandalarım orada var yani. iki üç tane var. O yüzden bakmamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar buradakileri ben yavaş yavaş boşaltıyorum. Hepsi aynı şeyler. Sizlere de göstere göstere. Böyle defterler var arkadaşlar. Aa, bir gün size gitar çalalım mı bak?
Ama bunun akordu bozuk.
Akordu bozulmuş.
Ve bunun akordunun şey olması lazım. Herhalde şuraları değişebilir. Onu bilmiyorum, yaptırır mıyız şu an çünkü çok kullanmıyoruz. Burada Eflin'in defteri var. Böyle defter, böyle stickerlar. Ay, burada yine oda sticker'ı var. O, aman oda odaya asmak için kağıtlı şeylerden işte arkadaşlar, anlatamadım. Böyle kalemler. Bunları ben artık boşaltıyorum. Hep aynı şeyler var. Aa, ama bu çok tatlıymış arkadaşlar. Bunu alalım mı? Bilmem. Bunu biz alalım. Bunu biz alalım arkadaşlar. Bunu ben alıyorum. Çaktırmayın. Onu aldım. Neden çaktırmayın dediğimi de söyleyeyim. Eğer şimdi Eflin'inse ve bu Eflin bu videoya ola ki denk gelirse o gün helvan fıstıklı olsun arkadaşlar. <laughs> Çünkü Eflin herhalde bu sefer benim kırtasiye benden intikam almak için benim kırtasiye malzemelerime merak saracaktır. Ve bu benim için hiç iyi olmaz gerçekten. Böyle pastel boyalar var. Aa, bizim Eflin'in siz defterimizi biliyor musunuz? Bakın bu şekilde çok tatlılar. Şu benim, şu da Eflin'in. Böyle. Abla kardeş şeysi. Riverdale'li. Sonra böyle bunlar var. Bu arada ben burayı şaka maka düzenlemiştim de. <gasps> Burası yine çingen çalıyor, Kürt oynuyor yerine dönmüş arkadaşlar. Dayanmıyor. Bizde böyle şeyler dayanmıyor gerçekten. Of. Burayı göstermem lazım anneciğim. Şuna bakar mısınız? Yine burası bakın. Ben bunları böyle düzenli düzenli, hatta kategorilerine göre. Yani mesela burada art line'lar ve tükenmez kalemler vardı. Burada mesela yine tükenmez kalemler. Aa, bu çok tatlı. İşte böyle yine tükenmez kalemler vardı. Böyle. Burada kurşun kalemler vardı. Arkadaşlar. Ve şurada kırmızı kalem. Böyle. Burada Sharpie'ler ve e, şurada da Artline ve kontrol kalemleri var. Fakat bunlar yine görüyorsunuz ki gerçekten mahvolmuşlar. Mahvolmuşlar. Burada yumurtlayan kalem serileri var bu şekilde. Bir sürü yumurtlayan kalem. Yani bu şekilde arkadaşlar orası. Başka neler var? Ay artık sanırım işime yarayacak çok şey de kalmadı burada benim. Burada bakın düzenli düzenli yerleştirmişim. <gasps> Ay bu kalem ne kadar tatlı. Bakın. Alsak mı arkadaşlar? Yok yok. Buna gerek yok çünkü benim elimi şey yapabilir, rahatsız edebilir.
Şurada böyle kalemler var. Bakın şunlar da çok tatlı. Bunlardan da alabiliriz. Bence bir tane tükenmez kalem seçelim arkadaşlar kendimize. Hem okula başlarken motive olsun. Hem ajandalarımızı onunla birlikte yazı yazarız. Şunu çıkartayım sizlerle birlikte buradan seçelim bir tane. Güzel bir kalem. Hoppa. Ya bu kavanozları falan gerçekten. Anneannem bakın hatta şey. Aa, kapağı düştü. Arkadaşlar kapağı düştü bunun şu anda. Ay nerede de bilmiyorum. Yok ben en iyisi buraya çok dokunmamak arkadaşlar. Burası şey gibi, çukur gibi. Giriş var çıkış yok. Girdiniz mi çıkamıyorsunuz. Adeta öyle. Ataçlar var. Böyle şeylerden var. Bu ne? Yine ataç var. Neden evde bir sürü bu kadar ataç var? Şu an bunu sorguluyorum. Neden bizim evde o kadar çok ataç var? Şimdi sizlerle birlikte bir tane motivasyon kalemi seçerim buradan arkadaşlar. Ne seçsek? Ne tür bir şey seçsek acaba? Acaba böyle bir şey mi seçsek? Şöyle. Şöyle bir şey mi seçsek? Bakın. Böyle bir şey mi seçsek? Böyle bir şey mi seçsek? Yoksa böyle bir şey mi seçsek? Ya da ya da kalemler, böyle kırtasiye malzemeleri çok il- ilgimi çekiyor. Bunu bazıları bilir, bilen bilir. Takıntılıyım. Mesela şunlar falan. Durun. Ya şuna bakar mısınız? Ya bu kalem, bu kalem mi yani arkadaşlar? Uçlarına bakın. Çok güzel, insanın bunu kırası geliyor. İçinden böyle bunları alası geliyor. Bu ne arkadaşlar, çok tatlı. Slime'ların içine konanlardan değil, bu Çin'den gelen slime'ların içine koyuyorlar. Böyle bir şey de alabiliriz ama dikkatimi çeker. Ama ben bunda bakmaktan ders dinlemeyebilirim. Böyle böyle karıştırıp. O yüzden biz en iyisi bunu alalım. Bunu seçtim. Hem bakalım buna da uyumlu. Yok aslında çok uyumlu değilmiş ama boş verin. Hmm. Ben bunu alacağım. Son kararım pandalı. Ya görüyorsunuz hiç seçemiyorum çünkü hepsi çok hoşlar yani. Hepsini almak istiyorum. Hiçbirini bırakmak istemiyorum. Birazcık anormal bir insan olabilirim. Sizin de böyle değişik takıntılarınız, biriktirme takıntılarınız varsa bunları bana söyleyebilirsiniz. Anne hatırlıyorsun değil mi? Küçükken de sürekli her dışarı çıkışımızda kırtasiyeye gidip bir şeyler alıyorduk arkadaşlar. Ya sticker ya yapıştırıcı, simli yapıştırıcılar. Her türlü bir şey almadan çıkmıyorduk yani. Ee, bunu seçtik. Bu benim son kararım. İlk de zaten gözüm bundaydı. Bununla karar kılalım arkadaşlar.
Aldıklarımı gösterelim mi? Kendime ayırdıklarım buradan şunlar. Hepsini kullanmak istemiyorum çünkü Eflin de daha önünde çok eğitim öğretim yılı var. Yani ben kullanacağım ama tabii ki Eflin de kullanacak. Benim de daha zaten listem var arkadaşlar. Ve burada hani gerçekten her türlü yaşa şey var. Yaşa hitap ediyor. Yani burada liseye de uygun şey var. İlkokullara da uygun şey var. Ortaokullara da uygun şeyler var. Hani yani e, her yaşa hitap ediyor. Bizim kanalımız gibi. Bizim kanalımız gibi. Biz de her yaşa hitap ediyoruz. Sonra bakıyorum daha alabilecek bir şey var mı? Aldıklarımı göstereyim. Şurada göstermek istiyorum anneciğim. Böyle bir e, notluk ama çok tatlı. Bakın paglı. Böyle. Burada böyle bir e, fosforlu kalem seti. Doğrusu bunlar pastel kalem seti ve böyle bir tükenmez kalem. Bence gayet güzel şey için, motivasyon için. Ben bunlarla okula motivasyon olurum inşallah. İnşallah artık çalışmalarımın daha çoğunu diliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videom buraya kadardı. Daha bunlar toplanacak ama ben toplamayacağım. Annem toplayacak.
<laughs>
Kolum acıyor.
Bana kaldı demek ki Tuana.
Evet arkadaşlar, maalesef bugün artık annemin üzerine patladı.
Hay Allah'ım. Videoyu çeken Tuana. Bunları toplaması gereken ben. Çok güzel.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Buradan öpücüklerimi yolluyorum hepinize. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi Instagram'ımızı takip edin. En yakın en yakın zamanda oraya çok güzel bir çekiliş gelecek. Şimdiden size bir spoiler vereyim. Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.